Herkese merhaba, Cthulhu'nun Çağrısı kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmadığımız bir senaryo inceleme e, videosu olacak bu. Aslında tam olarak senaryo inceleme mi emin değilim. Tam senaryo incelemesi sayılmaz. Çünkü burada senaryonun içeriğine bakmayacağız. E, hikayenin gelişimine, neler olup bittiğine açıkçası bakmayacağız. O yüzden bunu tam bir senaryo incelemesi olarak değerlendirmemiz e, çok sağlıklı olmaz, doğru olmaz. Peki bu ne? Bu esasında e, yeniden tanımlamak gerekirse bir senaryo e, tanıtımı demek daha doğru. Peki neden? Neden bu senaryoyu incelemiyoruz? Sadece tanıtıyoruz. Bunun esasında çok e, kritik bir nedeni var. Bu senaryo arkadaşlar sizin tek başınıza oynayabileceğiniz bir senaryo. Yani şu an eğer senaryoyu takdir edersiniz ki eğer anlatırsak, hikayesini anlatırsak bütün heyecanını kaçıracağız. Tabii bunun olmasını istemeyiz. Bugün sadece dediğim gibi bu senaryonun tanıtımını yapmak istiyorum. Ee, bu sisteme giriş yaptığımda, biraz da e, kurcaladığımda, biraz işte senaryo kitaplarını araştırmaya başladığımda, yeni senaryolar okumaya, yeni senaryolar öğrenmeye e, çalıştığım bir dönemde bu senaryoya rastladım ve tek kişi oynayabileceğiniz bir senaryo olduğunu gördüm. E, bunu sizinle de paylaşmak isterim. Herhalde yaklaşık bir yıldır falan bu e, videoyu çekmek istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum. Neden yapmadım şimdiye kadar emin değilim. Bir ara bir çekincem oldu. Neden çekincem oldu onu da bilmiyorum. E, belki de beni çok şaşırtan ama genel olarak oyuncuları çok da şaşırtmayan bir e, şey olduğu içindir belki. Ama ben çoğunlukla tabii tüm sistemleri bilmiyorum. Dungeons and Dragons ve Call of Cthulhu şu ana kadar oyunu, oyun tecrübem bunlar sadece. Ee, tek kişilik oyunlar e, paylaşılıyor mu? Hiçbir fikrim yok. O yüzden e, bu beni hem şaşırttı hem mutlu etti. Çünkü şöyle bir gerçek var. Bu gerçekle yüzleşmemiz gerekiyor. Ülkemizde masaüstü rol yapma oyunu, e, yani bu hobiye gönül verenlerin sayısı gerçekten çok az. Ülkenin nüfusuna oranla gerçekten çok az. Hal böyle olunca pek çok oyuncu e, bir oyun yöneticisi bulamıyor. Bundan muzdarip yahut da oyun yöneticileri oyuncu bulamıyorlar. Burada tabii ki oyun yöneticilerine bir oyuncu sağlamak mümkün değil. Fakat bu sistemi oynamak istiyorsanız ve bir keeper'ınız yoksa, oyun yöneticiniz yoksa işte e, Chaosium e, şirketi size bu imkanı veriyor.
Oyunun şöyle bir e, durumu var. Ondan da bahsetmem gerekiyor. Ben e, biraz araştırma yaptığımda birkaç tane tek kişilik senaryo daha gördüm. E, fakat özellikle bu senaryoyu size tanıtmamın nedeni bu senaryonun e, dijital kopyasının internette Chaosium şirketinin internet sitesinde, resmi internet sitesinde ücretsiz olarak paylaşılması. Yani siz bu senaryoyu ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. Biraz sonra zaten dediğim gibi senaryoyu şöyle bir detaylıca e, inceleyeceğiz diyeceğim. İnceleyeceğiz demek doğru değil. Bakacağız nasıl olduğuna, bu senaryonun tek kişilik oyunun nasıl oynandığına hep beraber bakacağız biraz sonra. E, bu senaryonun şöyle bir güzel tarafı da var. Ücretsiz olmasının esasında çok temel bir sebebi daha var. E, siz bu sisteme senaryoyu, oy- senaryoyu oynarken göreceğiniz üzere basit bir senaryo. Bunu şöyle ayırt edebilirsiniz. Biraz eğer tecrübeliyseniz ve tek kişilik bir oyun deneyimleyecekseniz e, bu oyuna baktığınızda evet bu daha önce oynadığınız Call of Cthulhu oyunlarına nazaran daha basit bir senaryo kalabilir. Zaten burada Chaosium şirketinin yapmaya çalıştığı, bu sisteme yeni giriyorsanız, yeni deneyimleyecekseniz e, bu şekilde yapmanızı e, öneriyor demeyeyim ama böyle bir olanak sunuyor demek daha doğru. O yüzden e, hikaye çok öyle büyük sürprizlerin yaşandığı bir senaryo mu bu tartışılır ama bence ben oynadım, iki kez oynadım hatta iki farklı finalle bitirdim. Ee, gerçekten keyifliydi. Yani ben keyif aldım. Siz de keyif alacağınızı düşünüyorsanız ama tabii bu tabii ki kişiye göre değişen bir e, eğlencedir. Tek kişilik oyunlardan keyif alıyorsunuzdur yahut almıyorsunuzdur. Ben keyif aldığım için e, hevesle oynadım, keyifle de oynadım ve gerçekten benim için çok keyifli e, bir zaman dilimi oldu. Şimdi senaryoya şöyle bir bakalım nasıl oynandığına. Şimdi arkadaşlar, senaryo hatırlarsınız belki ya da bilmiyorsanız, bilmeyenler için de şöyle söyleyeyim. Eskiden kendi maceranı kendin seç kitapları vardı. Tevellütü benim bana yetişenler, benden önce olanlar çok iyi anımsayacaktır. Bilmeyen arkadaşlarımız için de yani şöyle kitaplar yayınlandı. Şahane Hatalar diye belki buradan bir e, kıyas yapabilirsiniz yahut da buradan örnekleyebilirsiniz. Tabii bu kitapları okuduysanız e, çok harika kitaplar değildir ama bu da aynı prensiple çalışır. Nedir? Kendi maceranı kendin seç adı üzerinde. Bir aksiyon gerçekleşir. Bir aksiyonun ya da bir kısım, bir e, sekans gerçekleşir. O sekansın sonunda Canlandırdığınız yahut da okuduğunuz karakterin hangi tercihi yapmasını istiyorsanız kitapta o sayfaya gidersiniz. Ee, burada da mesela arkadaşlar giriş bölümüyle başlıyor. Daha sonra bir ve daha sonra gördüğünüz gibi iki, üç devam ediyor. Ama siz bunu bir, iki, üç, dört, beş şeklinde okumayacaksınız. Şurada mesela gördüğünüz üzere ikinin altında şu sayfa, şu sayfayı değil özür dilerim, şu bölüme gidin diye bir kısım var. O bölüme gideceksiniz. Ee, herhangi bir spoiler'a e, fırsat vermemek adına hikaye, hikayenin gidişatı bölüştürülmüş durumda. Yani ikide tercih edeceğiniz şey üçten, üçten devam etmiyor ki, e, biraz bölmüşler ve böylelikle alternatif şeyleri seçerseniz, hatta bazı yerler var. E, bazen sizi kitabın en sonundaki bir sayfaya atıyor, bazen kitabın başlarındaki bir sayfaya atıyor. Böylelikle bütün kurguyu, birkaç tane tabii alternatif var. Seçtiğiniz tercihlere göre olan biten tabii ki değişiyor. E, böyle bir serpiştirme yaparak sizin bir yerlerden spoiler almanızı da engellemişler. Bence bu çok güzel bir şey. Bir de dijital kopyalar için şöyle bir şey çok güzel. Ee, mesela burada iki numaradayım ve diyor ki bana şu numaraya git. Bu numarayı iki saat sayfalarda aramama gerek yok. Dijital kopyalar için söylüyorum. Üzerine gelip tıklamam gördüğünüz gibi yeterli. Ya da başka bir sayfaya gidip, yani başka bir numaraya gidip, özür dilerim, tıklamam yeterli. Şu an tıklayamadım her nedense. Şunu deneyelim. Onda bir sorun var galiba. Gittim sorunlusunu buldum. Çok ilginçti. Ee, başka sorunlular var mı bilmiyorum ama genel olarak prensip bu şekilde tıkladığınız zaman o numaraya kolaylıkla gidebiliyorsunuz. Hikaye üzerinden tabii ki bir şey demeyeceğim ama şöyle bir girizgah yapabilirim diye düşünüyorum. Ee, siz e, bunda spoilerlık bir şey var mı bilmiyorum ama bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve yolculukta, ya da neyse buraya hiç girmeyeyim. En iyisi siz oyunu oynayın. Dediğim gibi e, Chaosium şirketinin internet sitesinde ücretsiz olarak yayınlanan bir senaryo, indirebileceğiniz bir senaryo, bence keyifle de oynayabileceğiniz bir senaryo. Burada şöyle güzel bir harita var. Ya gerçekten kitabın tasarımı da çok güzel olmuş. Haritalarla da e, desteklenmiş. Kitap şöyle bir şey e, yapıyor. Aynı zamanda bu çok güzel bir şey. Hele ki hiç bilmiyorsanız sistemi, hiçbir bilginiz yoksa e, o konuda da yardımcı oluyor size. Nasıl? Hmm, hikayenin başlangıcında karakter kağıdınızı senaryo kendi oluşturuyor. Şöyle yanlış anlaşılmasın. Mesela diyor ki İşte şu puanı alın, işte üç yüz altmış puanı, pardon işte kaçtı anımsayamıyorum şu anda. Bu puanı alın ve şunlara dağıtın. Sonrasında diyor ki şu skill'lere puanlar verin. Adım adım, adım adım size karakter kağıdınızı doldururken yapmanız gereken şeyleri adım adım anlatıyor. Burada da bir kolaylık sağlıyor kuşkusuz ki. Yani dediğim gibi tekrarlamak gerekirse bu sistemi oynayacak, öğrenmek isteyen yahut da çok tecrübesi olmayan, özellikle o kişiler için hazırlandığını söylemek çok doğru. Bu sistemi bilmeyen, tecrübesi olmayan arkadaşların ve çevrelerinde bu sistemi bilip kendisini oynatacak bir oyun yöneticisi yok ise işte e, derdinize derman bir kaynak arkadaşlar, bir kitap, bir P D F. Dediğim gibi tamamen ücretsiz. E, umarım gerçekten keyif alırsınız bu senaryoyu oynarken. E, bizden size tavsiyedir. Bizden size keyifli vakitler dilemek. E, dediğim gibi bu bir senaryo incelemesi olmayacağı için kısa bir video, kısa, kısa bir içerik oldu. Ama size bunu tanıtmak istedik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler.